Herkese merhabalar, ben Hüseyin Can Ağdelen. Bugün sizlerle başlıktan da göreceğiniz gibi bullet yani kurşun zaman temposunda en hızlı şekilde iki bin altı yüz olmaya çalışıyorum. Bildiğiniz gibi geçen videoda sıfırdan iki bin beş yüze kadar oynadım. Ve eğer o videoyu izlemediyseniz sağ üstten önce o videoya ulaşabilirsiniz. Onun dışında bugünkü amacım da geçen videoda bıraktığımız yerden iki bin altı yüze kadar oynamak. Ufak da bugün bir aksilik yaşadık, onu da size hemen anlatayım. Bildiğiniz gibi biz bu hesabı ortak olarak kullanıyoruz ve kanal ortağım Yamaç yanlışlıkla bu hesaptan bir tane maç yapmış ve bu tabii ki maç sırasında bunu fark ettiği zaman doğal olarak maçı maça konsantre olamadığı için orada bir aksilik yaşadık ve şu anda geçen videoda bıraktığımız iki bin beş yüz on puan yerine iki bin dört yüz seksenden devam ediyoruz. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Hemen maçlara geçelim. Umarım çok zorlanmadan iki bin altı yüze ulaşırız. İlk maçımız iki bin beş yüzlük bir Rus oyuncuya karşı. Hemen D dört oynayalım. D beş, at C üç. Bu arada puanımız artık yavaş yavaş yükseldiği için maçlar daha zorlu geçecek. Onu da söyleyeyim. Ve geçen videoda da oynadığım bir tane varyant denk geldi. Şimdi geçen videoda rok atan oldu. Bu videoda aynen tabii ki öyle olmadı. Bu maçta farklı oldu. Tam at F altı. Bunu açıkçası çok bilmiyorum ama bu tempoda açılışların o kadar da önemi olduğunu düşünmüyorum. Şimdi rakibimiz bunu değişerek bence çok iyi yapmadı. Çünkü şimdi kalenin önü açıldı. Atı burada boşta bırakıyorum ama alması bu tempoda özellikle pek iyi olmaz. Çok da abartmadan hemen geri çekelim. Çünkü alırsa bu sefer sıkıntı olur. Dediğim gibi bu arada maçlar zorlaştığı için artık yorum yapmakta birazcık zorlanıyorum. Özellikle şeyde, e, zaman temposu <laughs> azaldığı zaman büyük ihtimalle konuşmakta bayağı güçlük çekeceğim. Şu anda bile zorlanıyorum ve açısı pozisyonumdan da hiç memnun değilim. Şimdi vezir B beş oynamak zorunda gibiyim. Çünkü bunu korumak lazım bir şekilde. Bunu değişmek işimize pek yaramıyor ama niye böyle bir şey yaptım onu da anlamadım. Şu anda ilk maçta bayağı kötü durumdayız ama tabii ki süre çok önemli. O yüzden süreye dikkat edelim. D üç oynayabilir burada rakip. D üçü alamıyoruz çünkü açmazdayız. Tamam, bunu oynadığı zaman bunu alıyorum. At E üçe buraya geldim. Şimdi at D dört alamıyorum. Fakat tamam, bunu da alalım. Şimdi rakip D üçü zorluyor diye düşünüyorum. D üçü alalım mı? Aldık. Şah B bir kaçtık. Maçta gerçekten zorlu açısı. Tamam, böyle oynayayım. Sonra kale bire kale C yedi. Şimdi kale D üç alamıyorum ama en azından bir şeyler yaptık. Tamam, şimdi şah çekip böyle geldiğim zaman bir sürü açmaz var. Bunu almam gerek herhalde. Maçta birazcık zorlu geçiyor. Tamam, şu an üstün pozisyonda kaldık. Tek yapmamız gereken maçı kazanmak. Allah, bir de nedense otomatik vezir çıkma kapanmış. Galiba <laughs> Yamaç onu da kapattı. Onu hemen bir seçeneklerden ayarlayalım. Bildiğiniz gibi biz bu hesabı iki kişi kullandığımız için Öyle ufak bir sıkıntı oldu. İyi ki <laughs> süre çok az kaldığında yaşamadık. Çünkü çok sıkıntı olurdu. Nereden açıyorduk bunu? Onu da bulmak istiyorum. Geçer piyonu otomatik her zaman olsun bu tabii ki. Yani bir artı sıfır oynarken ben her zaman olarak kullanıyorum. Tabii ki çok ender durumlarda böyle olmaz. Fakat ben böyle kullanıyorum. Eğer o ender durumlar başınıza gelirse kontrole ya da alt tuşuna basılı tutup başka taşı da terfi edebilirsiniz. Onu da söyledikten sonra iki bin beş yüze ulaşmışız ve yine beyazız. Sirius Joker diye bir rakibimiz var. Yine D dört oynayalım. Az önceki maç güzel bir maç değildi fakat olsun. Rakibimiz de bayağı hızlı oynuyor. Onun hızına ayak uydurabilecek miyiz? Pek emin değilim. Normalde ben de çok hızlı oynayan bir oyuncuyum. Fakat böyle video çekerken maalesef hafif kasma oluyor ve açıkçası hızınızı bayağı etkiliyor. Şimdi E beş tehdidim var. E beşi yine de sürsem mi? Yok, sürmek çok mantıklı olmaz gibi. Bu fili alsın, sıkıntı değil. Açıkçası yine pozisyondan memnun değilim fakat tek yapmamız gereken hızlı hızlı hamle yapmaya devam etmek. Şimdi açıkçası pozisyon da çok çok aman aman kötü bir pozisyon değil ama tabii ki beyazdan elde etmek isteyeceğim bir pozisyon değil. Tamam, şimdi aslında çok da kötü değil pozisyon. File altı fikirlerim var. Bir anda rakibe sıkıntı yaşatabiliriz. Önce bir file altımızı oynayalım. Buna kale F yedi var ve file alıyorum. Ve şimdi tekrar kale, kale F sekiz oynayacak diye düşünüyorum. Ona kale F yedi tekrardan geldiğim zaman bir taş öndeyim. Ben yine buraya geleyim. Gördüğünüz gibi taşlar birbirini koruyor ve vezir F iki de gelelim. Vezir D dört de gelebilirdik. Fakat şu anda mat tehdit ediyorum gibi gördüm. Tabii ki almayacaktır. Fakat bunu da aldığım zaman çok çok üstünüm. Süremiz de çok fazla var. O yüzden açıkçası rakibin pek fazla yapacağı bir şey yok. Gördüğünüz gibi taşları koruyup burada sakin sakin devam etmek lazım. Vezirleri değişebiliyorsak değişelim. Açıkçası burada artık rakibin tek ümit ettiği şey pat olması. Fakat tabii ki pat etmeyeceğiz. Şahın da girişi yokmuş bu arada. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Şah F dört, kale H beş yaptık. Bunu alıyorum. Burada önemli olan şey sakin oynamak. Çünkü pozisyon bitik. O yüzden aksiyona hiç gerek yok. Şimdi bunu alıyorum. Şah çekiyorum. Ve mat oldu ve iki bin beş yüz yirmi puana geldik. Hep beyaz oynadık. Belki bir tane siyah denk gelir derken yine beyaz olduk. Ben açıkçası renk de aratmıyorum. Normal tıklıyorum ama nedense hep beyaz geliyor. Tam buna ilerletelim piyonumuzu. Atları değişsin. H dört H beş sürelim. Bildiğiniz gibi G altı sürdükleri pozisyonlarda böyle H dört H beş yarma fikirleri. Güzel. Piyonu unuttuk tabii ki fakat sıkıntı değil. Gelişim üstünlüğümüz var. O yüzden aman aman bir problem değil. E altı sürsek burada. Fil C üçten var. O zaman önce at F yedi ile başlarsam yine olmaz. Tamam, E altı sürüyorum.
Şimdi F altıya at F yedi diye düşündüm. Fakat vezir A beş var. Bu olmaz. Bu lan kale boşta. Nedense yine de F altı oynadı gibi düşündüm. Şimdi çok üstünüz, kale üstünüz ve fili de çıkamıyor. O yüzden pozisyonumuz tabii ki kazanç durumda. Şimdi at F yedi oynayalım. Rok yapamasın. Şah merkezden kaçamasın. Buna fil altı alıyorum. Şah çekti, kaçtık. Şimdi rok yapamaması bizim için çok güzel. Şimdi vezir D beş aldıktan sonra ne yapacak göremiyorum. Fil de boşta bu arada. Fili de alabiliriz. At da istekte. Açısı pozisyon çok kötü ve rakibimiz terk etti. Güzel başladık ama hep beyaz oynuyoruz. Ya, beyazı mı seçtik? Yok. Öyle bir seçim yok. Zaten buradan rastgele tıkladığımız zaman aynen siyah ve beyaz karışık geliyor. Şimdi siyah olduk. C beş oynayıp bunu alalım. Evet, rakibimiz gördüğünüz gibi acele etti açılışta ve bir taş kaybetti. Ve açıkçası biz burada eğer ona şans vermezsek rakibimizin elinden pek bir şey gelmez. Burada tek ümit ettiği şey bizim onun yaptığı gibi belki pre-move'dan, belki normal satranç anlamında ciddi bir hata yapmamız. Eğer böyle bir ciddi bir hata yapmazsak pozisyonumuz çok rahat kazanç. Piyon yapısı da kötü. Taş da geride. Yani bunu aslında üst seviyede devam etmezler. Ama tabii ki bullet olduğu için, bir artı sıfır olduğu için her, yani her konum oynanabilir. Burada bunu da alıyorum ben. Kaleyi de alıyorum. Rakibim kaleyi de verdi. Sonra bunları da aldım. Bunu da aldım. Şu anda bir kale üstünüm gibi görüyorum. Çok da abartmaya gerek yok. Atımızı savunmaya gelelim. Şimdi zaten çok üstünüz. O yüzden yani çok da abartmaya gerek yok. Şahımızın yanında bir tane taş olsun. Şimdiki amacım kaleyi buraya gelip daha sonra C birden her şeyi değişmek. Bunu nasıl engelleyecek açıkçası bilmiyorum. Geldim. Her şeyi değişiyorum. Ve kale üstün olarak basit bir şekilde oyunu kazanacağım. Gel vezirleri de değişelim. Böyle oynuyorum. Ver fili. Fil E dört oynarsa tabii bunu al, oynarsa. Şimdi şah çekerek aldım. Sonra bunu aldım. Burada artık remove yapmamıza gerek yok. Çünkü zaten yirmi dört saniyemiz var gördüğünüz gibi. Evet. Maçı kazandık. Hemen bir artı sıfır yine aratalım. Hızlı da ilerliyoruz. Belki hiç kaybetmeden yine ulaşabiliriz. Eğer öyle de olursa tabii ki çok güzel olur. Şimdi hemen Karokan'ımı oynadım. Rusya'dan bir rakibimiz geldi. Güzel. Bu varyantı defalarca Sergey Zigalko ile oynadım. Tabii hep o vezir F dört oynuyor o yüzden. Bunu da çok bilmiyorum. Ama bakalım. Şimdi atı çıktık. Sonra fikrim A altı oynayabilirim belki. Belki at F beş oynayabilirim. Eğer alırsa atla alacağım. Almayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden almadığı takdirde de belki C dördü alabilirim. Aldı. Alması ilginç. C dördü almamdan korktu belki ama bu da tabii ki çok ilginç bir karar. Şimdi bir tane H beş oynayayım.
O veziri birazcık rahatsız edeyim. Bir H dört de oynayabilirim ama H dört oynamak istemiyorum. Bu piyon boşta, bunu alalım. Sonra vezir D üç geleyim. Vezirimi F beşe oynadıktan sonra H dört gibi fikirlerim olacaktır diye düşünüyorum. Vezirim güvende. O zaman bir tane file yedi oynayayım. File yedi bu piyona uyudu. File yedi iyi bir hamle değildi. O zaman zorlamadan gelip vezirleri değişelim. Nedense piyonu uyuduğumu görmedim ama piyon öndelik zaten. Piyonlar eşit. Ve vezirleri değiştiğimize göre birazcık da pozisyon sakinleşti. Ama tabii ki buralar çok zayıf olduğu için bizim pozisyonumuz şu anda kötü. Ama olsun, kalemiz güzel yerde. Fil B yediye geldiği zaman güzel bir çapraza gelecek. Yani bu aslında aman aman da kötü değil. Şimdi şah F sekize fil H altı var. O yüzden almak zorundayız maalesef. Tabii ki almak istemezdim. Şimdi fil B yedi. Şimdi bakalım. Bu atı oynadığımız zaman bu fil açılacak ve çok güçlü olacak. Ve bu fil de baskı altında. Evet ve bunu kazandık. Ya bunu kazandık dediğim bir tane taş kazandık. Şimdi bir şey tehdit etmiyor. O zaman kale G iki de alayım. Bu kaleyi de alabilirim. Fakat bunu gördüm. Şimdi ver fili, ver kaleyi, ver matı. Ve her şeyi tabii ki tutamadı ve mat oldu. iki bin beş yüz elli olduk. Bu arada bu serideki amacım gidebildiğim yere kadar iki bin yedi yüz, iki bin sekiz yüz kaça kadar gidebilirim bilmiyorum. Gidebildiğim yere kadar gideceğim. iki bin beş yüz elli beşiz şu anda. Evet, bu ilginç. Veziri erken oyuna çıkmak tabii ki bildiğiniz gibi iyi değil. Fakat zaman temposu çok hızlı olduğu için böyle şeyler yapıyorlar açıkçası. Tamam, F dört oynayalım. Sonra bir de A üç oynayayım. Vezir E bir oynayıp şimdi belki at D beş fikirlerim olabilir. Vezir H dörde gelelim. Fikrimiz F beş, fil H altı olsun. F beş. Mat oynuyorum. Fil H altı geldim. Piyonlar çok umurumda değil ama tabii ki bu atın F üçte olması birazcık işimize gelirdi. Şu anda atın E ikide olduğunu açıkçası yeni fark ettim. Ve bu biraz bize sıkıntı yaratabilir. Tamam, böyle gelelim. Çok düşündük. Anlatmaya çalıştım. Atın burada olmasının önemi at G beş gelmek. Ve evet, at G beş gelemediğimiz için açıkçası birazcık sıkıntılı pozisyon. Şimdi fil G yedi. Şimdi atımız tehdit altında. Biraz da hızlanmam lazım. Çok yavaş oynadım. O yüzden sıkıntılı durumdayız. Vezir G beş geleceğim. Sonra at F dört. Tamam, buna bir tehdidi yok herhalde. Şimdi kale F üç. Evet, bu maçı kötü oynadık. Bu maç gidebilir elimizden. Fakat olsun. Şimdi at F dört geleyim. Vezir G beş, at H beş tehditlerim var. Yani pozisyon kötü ama çok fazla şansım var. Şimdi E beş gibi bir numaram var. Hemen E beş süreyim. Fikrim aldığı zaman at H beşte veziri kazanıyorum. Ver atı diyorum. Aslında bir anda kazanç mı oldu pozisyon? Tam da emin değilim. F altı da sürelim. Şu anda birazcık ateşle oynuyorum. Fakat olsun. Vezir H altıdan sonra ne yapacak? Bunu alırsan bu var. Daha sonra kalem halen daha tehdit altında. Onu unutmamam lazım. At G altı oynuyorum. Sonra kale F yedi. Şimdi veziri feda etmek zorunda kalabilir.
Veya vezir D dört de varmış. Aynen, onu da az, az önce fark ettim. Şimdi ne oynayalım? Kale F dört gelelim. Hızlı oynamak istiyorum çünkü süre az. Burada açısı süreden kaybetmeyeyim. Bana yeter. Pozisyonu kazanabilirim diye düşünüyorum. Böyle böyle geleyim. Birazcık süre kazanayım. Biraz da hafif lag başladı. Allah. Tabii ki böyle bir şey yapmak istemem. At E dört, at G beş, at F yedi. Tamam, pozisyonu kazandık. Bu maç aslında çok tehlikeliydi. Özellikle buralarda. Yani rak-, rakibin gördüğünüz gibi şahının etrafına koydum bütün taşlarımı. Çok piyon gerideyim. Büyük ihtimalle objektif olarak da kötü pozisyon ama bir artı sıfırda oynaması kolay değil. E beşten sonra belki de pozisyon kazançtır. Hemen hızlıca bir kontrol etmek istiyorum. Evet, pozisyon artı dört nokta yedi diyor makine. Kazançmış. Tabii ki burada doğru oynamamışız ama dediğim gibi bir artı sıfır temposu olduğu için hızlı hızlı hamleler yapıyoruz. Her zaman doğru oynayamıyoruz. İnternetime hafif bir şeyler oluyor ama olsun, biz devam edelim. Umarım bize internet sıkıntısı çıkarmaz. Şimdi bir artı sıfıra tıkladım ve iki bin beş yüz altmış yediyiz. Kosova'dan, Kosova'dan Korab Saracı diye bir rakibimiz var. Hemen Karokan'ı yine oynayalım. Bu varyantı çok bilmiyorum ve rakibimiz çok hızlı. Gerçekten çok hızlı. Bu rakibe karşı dikkatli olmak lazım. Süre sıkışmasına girersek hı-, sıkıntı olabilir. O yüzden oynayabildiğimiz kadar iyi oynayalım. Bu at A beş hamlem pek iyi değildi. O zaman geri çektik. Herhangi bir sorunumuz yok. Süreden de eşit durumdayız. O zaman problem değil. Şimdi ver fili diyorum. Fili aldım. Şimdi fil, fili alınca piyon yapısı bozuldu. Şimdi at E beş geldim. Fil çiftim var. Pozisyonum üstün olduğuna eminim. Şimdi fil G dört geldik. Fil G dört bir hata olabilir. Belki at E beş taş kazanabilirdi fakat rakibimiz değerlendirmedi. Şimdi pozisyonum halen daha üstün fakat birazcık karıştı. Fikrim file iki alıp kale C dört almaktı. O yüzden rakip veziri kaçtı. Şimdi mat tehdidim vardı. Aynı şekilde at B iki ile çatal attım ve şu anda kalite üstünü. Filimi geriye çekeyim. Vezir B altı. Şimdi belki ileride taktiksel olanaklarım olabilir. Kale C dört geliyorum. Ver atı diyorum. Atı oynasın. Daha sonra vezir E üç gibi bir hamle yapalım. Şimdi vezirleri değişmek çok mu mantıklıydı? Açıkçası değildi. Fakat atı uyuduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bunu da alıyorum. Daha sonra piyonla alacaktır. Fil C beş. Değeri sürdüğümde kale E yedi. Hatta bir tane şah çekeyim gıcıklığına. Kale E yedi. Şimdi ver piyonu. Tabii ki hemen vermek istemiyor. O zaman ver kaleyi. Ve evet. Kaleyi de aldık. Ve pozisyonumuz kazanç oldu. Maç bitti neredeyse. Evet. Ve iki bin beş yüz yetmiş sekiz olduk. Aynı kişilerle oynamak istemiyorum. O yüzden hemen rastgele bir tane bir artı sıfıra seçtim. iki bin dört yüz altmış birlik bir rakip Ensemo. Bakalım kazanabilecek miyiz? iki bin altı yüze de çok az kaldı. Açıkçası kaç dakika oldu bilmiyorum. Bu sefer timer'ı koymadım. Fakat sıfırdan iki bin beş yüz olmamız galiba otuz altı dakika sürmüştü. Bakalım bu ne kadar sürecek. Bu arada ben bu varyantı oynamıyorum normalde. Niye oynadım? Bilmiyorum. Oynamak da istemeden oynadım. Şimdi olsun, vezir B üç geleyim. Sonra piyonu verdiysen alıyorum.
Şimdi ne yapacak? Şimdi bu piyonu da alıyorum. Daha sonra filimi gelişelim. Vezir A dört geri çek. Veziri eski yerine gelelim. Zaten burada üstünüz. B üç oynuyorum. Daha sonra C dört'le merkezime birazcık daha sağlam almak istedim. Tabi şahım merkezde kaldı. Ve bundan hiç memnun değilim. Onun dışında iki piyon üstünüm. Ve vezirleri burada değişirsem pozisyonum kazanç olacaktır diye düşünüyorum. Değişmeden bir vezir D dört numarası deneyebilirim. Hatta hemen deneyelim. Şimdi ver matı diyoruz. Fil gördüğünüz gibi bu çapraza güçlü. Şimdi at E beş ver at F yediye. At F yediyi koruduğu zaman şimdi at G altı şah tehdidim var. Ve hem veziri değişiyorum diye görüyorum. Hem de bir fil değişiyorum. O zaman yapalım. Hatta böyle alıyorum ki kalemin önü de açılsın. Eğer vezirleri değişmezse mat tehditlerim olabilir. O yüzden böyle oynamayı tercih ettim. Tamamdır. Şimdi bir tane fil H beş mi oynasam ya da kale H üç mi oynayayım? Kale D bir oynayayım. Çok fazla hamle var burada. Belki D altı da olabilirdi. Fakat olsun. Şimdi bunu unuttum ve bu açıkçası bize bayağı sıkıntı yaratacak. Vezir F dört ver kale H altıyı. Ve görmedi kale H altıyı. Hatta daha da tatlı olması için vezir H altı alalım. Aldığı zaman kaleyle alalım. Ve mat olsun. Burada bu kalenin açık olmasına çok kafayı taktım ve onun tehdidini unuttum açıkçası. Buna tabii ki önlem almam gerekirdi. Belki de fil H beş oynamam lazım. Belki de at G altıdan sonra hemen vezirleri değişip daha sonra almam daha mantıklı olabilirdi. Olsun, maçı kazandık. iki bin beş yüz seksen sekiz puandayız. Ve iki bin altı yüzlük bir rakip geldi. Hadi bakalım bunu kazanırsak galiba iki bin altı yüz oluyoruz. Bugün de hiç maç kaybetmedik. Geçen de en son maçı kaybetmiştik. Bakalım, umarım bir uğursuzluk başımıza gelmez yine. Şimdi tamam, bunu alıyorum. Vezir G üç pozisyonumdan çok memnunum. H dört sürüyorum hemen şah kanadını parçalama açısından. G dörde at H iki ver piyonu. Vezir D yedi de mi koruyacak? Ama vezir D yedi hiçbir zaman oynay- oynamak istediğiniz bir hamle değil. Çünkü bu filin önüne bu veziri koymak mantıklı değil. Buna alıyorum. Sonra piyon kazandım bir tane. Şimdi at D beş gelelim. Fikrim kale G sekiz oynarsa at F altı, vezir F altıya vezir G sekiz oynayıp sonra kale F altı alıyorum. Şimdi diğer bir fikir. Tamam, buna hemen C üç, bunu kaçsın. Sonra kale F beş gelip şimdi kalemi H beşe aktarmak istiyorum. Böyle bir fikrim de var. Şimdi bu kalemi de gelmek istiyorum. Tamam, bunu at F altı diye gördük. Şimdi vezir F altı, vezir G sekiz, sonra kale F altı ve kale, kale değil kalite üstünüm. Fil F dört enteresan bir hamle. Hemen şah çekelim. Aldım bunu. Bu kalem oyunda değil. O kaleyi tabii ki oyuna gelmek istiyorum hemen. En hızlı şekilde. Kale D bir, kale D altı. Yeterince hızlı gibi. Kale D bir, at E altıya kale D altı.
Tamam, buna kale D altı. Kale H yedi ve fil E ikiden sonra sanırım maçı kazandık. Bugün diğer maçlara göre açıkçası daha zordu fakat daha iyi oynadığımı düşünüyorum. Tabii rakip terk etmiyor ama süreden de çok önde olduğum için açıkçası çok rahatım. B üç oynuyorum. Atın oraya geleceğini tahmin ettim. Aldım şimdi atı. Ve gördüğünüz gibi on beş puan daha alıp iki bin altı yüz üç puana ulaştık. Bu bir maç aslında bugün bir maç kaybetmedim. Bu bir maç dediğim gibi başımıza gelen talihsizlikti. Onun dışında dokuz maçta iki bin dört yüz seksenden iki bin altı yüz üçe ulaşmışız. Dediğim gibi bu, bu seride, bu satranç speedrun dediğimiz seride gidebildiğim kadar yükseğe gitmeye çalışıyorum. Şu anda iki bin altı yüzdeyiz. Belki ileride iki bin yedi yüze veya iki bin sekiz yüze kadar ulaşmaya çalışırım. Onun dışında bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların böyle devamını isterseniz veya herhangi bir video öneriniz varsa lütfen bize yorumlardan yazın. Bir de videonun sonuna geldik. Biraz erken hatırlatmam lazımdı ama kanala abone olmadıysanız bizi desteklemek için abone olup bir de videoya like atabilirsiniz. Yani videoyu beğenebilirsiniz. Onun dışında herkese tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.